Karışık kitaplardan okumaya devam ediyorum efendim. Çaresizlik. Çaresizlik bir sıçrama tahtasıdır. Köşeye sıkıştığımızda, başka çaremiz kalmadığında bir anda çözümler üretmeye başlarız. Bir kurbağa yaralanmış, toprak yoldaki ufak bir çukurun içinde kalmıştır. Bütün gayretine rağmen dışarı çıkamaz. Diğer kurbağalar da arkadaşlarını dışarı çıkartamazlar. İhtiyaçlarını karşılamak için su ve yiyecek getirirler. Birdenbire bir ses duyulur. Yolda kamyon belirir. Kamyon kurbağanın olduğu çukura doğru ilerlemektedir. Kurbağalar etrafa çığlıklar atarak telaşla, çaresizlikle zıplayıp durur. Kamyon tam çukurun içinden geçmek üzereyken yaralı kurbağa zıplar ve çukurdan çıkmayı başarır. Arkadaşları şaşkınlıkla sorar: "Hani çukurdan çıkamıyordun?" Yaralı kurbağa ise "Çıkmak zorundaydım. Başka çarem yoktu" der. Çaresizseniz çaresizsiniz. Bir şeyi yeterince istiyorsanız bir yolunu bulursunuz. Güçlü arzularınız varsa hiçbir problem sizi durduracak kadar büyük olamaz. Ailene daha iyi bir hayat sağlamak istiyorsun. Onlar her şeyin en iyisine layıklar. Bu duyguyu yüreğinde ve boğazındaki düğümlerden hissediyorsun. Bunu yapabilirsin. Her şeyi yapmaya, bütün dünyayı karşına almaya hazırsın. Ama ne yapacaksın? Nasıl o layık oldukları hayatı vereceksin? İçindeki bu alev ve biraz da canını yakan arzuyla sürekli nasıl diye sorarsan cevabı sana gelecektir.
Nasıl yapabileceğini bulduktan sonra sahip olduğun enerji ve içindeki fırtınalar koparan hayallerin seni oraya götürecektir. Yapman gerekenleri sana yaptıracak o itici güce sahip olacaksın. Vizyonunun içinde yanan ateşle birleşerek seni oraya son sürat giden bir lokomotif gibi önüne çıkan engelleri parçalayarak ulaştıracaktır. Geçmişi geride bırakmak. Lisedeki bir öğretmen laboratuvara bir şişe süt gelir. Masanın tam köşesine herkesin görebileceği yere koyar. Öğrenciler süte bakıp dersle ne tür bir alakası olabileceğini merak eder. Birdenbire öğretmen eliyle hızla süt dolu şişeyi lavaboya düşürüp parçalar ve arkasından bağırır. Dökülen sütün arkasından ağlamayın. Bütün öğrenciler geriye kalanları görmeleri için lavaboya baktırır ve şunları söyler. İyi bakın, çünkü bu dersi hayatınız sonuna kadar hatırlamanızı istiyorum. O süt gitti. Lavabodan aşağı gittiğini görüyorsunuz. Dünyadaki hiçbir yaygara, telaş bir damlasını bile geri getiremeyecek. Biraz dikkat edilseydi kurtarabilirdi ama artık çok geç. Yapabileceğimiz tek şey unutup bir sonraki deneye geçmekti. Üzülmek yarının sıkıntısından bir şey eksiltmez, sadece bugünün gücünü tüketir. Ne kadar adil olmasa da, ne kadar kızgın olsan, pişman olsan da, utanıyor olsan da, olumsuzluklar seni alt etmek istese de, birlikte olduğun kişi seni terk edip gitse de hayatına devam etmelisin. Bir şeyi kaybettiğin zaman elbette kendini kötü hissedeceksin. Canın yanacak. İşini kaybettiğinde, birlikteliğin sona erdiğinde üzüleceksin. Dünyan kararacak. Kendini umutsuz hissettiğin anlar olacak. Ama bir noktadan sonra hayatına devam etmeye karar vermelisin. Kendine acımayı bırakmalısın.
İyi şeylerin seni beklediğine inanmalısın. Olumsuz duyguların seni olduğun yerde tutmasına izin verme. Hayat bir kapıyı başka ve daha büyük bir kapıyı açmadan kapatmaz. Sürekli olarak ne yapabilirdim? Hangi okula gidebilirdim? Şöyle olsaydı, böyle olsaydı, bu kadar zaman kaybetmeseydim diyerek vazgeçme. Dün gitti, yarın gelmeyebilir. Geçmişin gitmesine izin verirsen, bugünü beklentiyle yaşarsan karşına çok farklı yollar çıkacak. Ama bunları karşılaman için devam etmemiz gerekiyor. Bugünü yaşamam gerekiyor. Birkaç hayal kırıklığının geleceğimizi mahvetmesine izin vermeyelim. Geçmişe tutsak olarak yaşamayın. Hataları, pişmanlıkları, hayal kırıklıkları ve yanlış seçimleri sırtınızda taşımayın. Birçoğumuz yanımızda kocaman bir bavul taşıyoruz. Çok ağırdır. O bavul geçmişin kötü deneyimlerini sakladığımız bavuldur. İlerlemek için çok çaba sarf etsek bile az mesafe kat edebiliyoruz. Birkaç adım attıktan sonra da durup bavulu açıp içinde nelerin olduğunu tekrar gözden geçiriyoruz. O acıları, o hayal kırıklıklarını tekrar yaşıyoruz. Bazılarımız bu şekilde günlerimizi, bazılarımız haftalarımızı, bazılarımızsa yıllarımızı kaybettik. Sonra bavulu tekrar kapatıp ilerlemeye çalışıyor ve geçmeden tekrar durup bavulu açıp zaman kaybediyoruz. Bazen işlerin neden yürümemiş olduğunu anlayamıyoruz. Anlamasak da güvenmemiz gerekli. Hayat gereğini yapacak. Girmemiz gereken yol karşımıza çıkacak. Devam edersek bu yolu bulabiliriz. Belki de planlarımızı fazlasıyla zaman, enerji ve para harcadık ve kapının size kapandığını gördük. Bunu geride bırakıp bizim için daha iyi bir plan olduğuna güvenerek devam etmeliyiz. O anı, o günü en iyi şekilde değerlendirmeliyiz.
Her yeni gün başlangıçtır. Her sabah yapmamız gereken o bavulu geride bırakmak, dünün hayal kırıklıklarını geride bırakmak. Bunu yapabilmenin en etkili yolu onlardan dersler çıkarıp gelecek için kendimize yeni hedefler belirlemektir. O bavulu belki bir anda elimizden bırakamayabiliriz. O zaman en azından içindeki ağırlıklarını bazılarıyla vedalaşalım. Siz bugün hangi ağırlıklarla vedalaştınız? Coşkulu olmalıyız. Başarı için coşku gereklidir. Coşku bulaşıcıdır. Coşkunun olduğu yere gidin. Coşkulu insanlarla birlikte olun. Coşkulu kitaplar okuyun. Hayatta biraz da yakından bakın. Hayatı yeniden keşfedin. Hayatı coşkusuz yapan insanlar, coşku güneşin doğuşunda, soluduğumuz havada, yağan yağmurda, çiçeklerin kokusunda, her yerde. Etrafımıza 3 gün sonra bir daha görmeyecekmiş gibi bakalım. 3 gün sonra bir daha hiç duymayacakmış gibi dinleyelim. Sadece yaşamayalım. Yüzümüze bir gülümseme getirelim. Tutkuyla, coşkuyla yaşayalım. Ufacık bir coşkuyla evimizdeki atmosferi değiştirebiliriz. Kendimizi bırakıp nehrin akıntısına teslim olmayalım. Başkalarının coşkusuzluğunu sizin coşkunuzu söndürmesin. Coşku var olmanın neşesidir. Yani hayatta olmamız neşe ve coşkuyla dolmamız için yeterlidir. Coşku hayalini kurduğumuz başarının yakıtıdır. Size ihtiyacınız olan gücü verir. Zorlukları daha kolay göğüsler, daha kolay aşarız. Coşkunun olduğu yerde karamsarlık yoktur. Onun olduğu yerde her şey mümkündür. Coşku her türlü yetenek ve tecrübe eksikliğini telafi eder. Gülümseyin. Hafif bir tebessümle bakın insanlara. Çoğunlukla onların da size gülümsediklerini fark edeceksiniz. Coşkuyla çalışmalısınız. İşinizi sevmelisiniz. Oradaki insanları işe gidip gider gelirken trafiği sevmiyorum diyor olabilirsiniz. Her işin bir zor tarafı vardır. İşinizi sevmiyorsanız sorun işinizde değil de siz olmayasınız. İşinizi seveceğiniz bir yer haline getirin.
Coşkulu olursak her konuda başarılı oluruz. Güne coşkuyla hazırlanın. Sabah işe giden insanların çoğu hallerinden pek memnun görünmüyor. Hayatlarıyla heyecan duymuyorlar. Genelde dış görünüşümüzü güzelleştirmek için çaba sarf eder dururuz. Ama ihmal ettiğimiz daha önemli bir taraf var ki o da iç güzelliğimiz, ruhumuzun güzelliği. Coşku duyduğumuzda reddedilme korkusu yaşamayız. İnsanlarla daha güzel sohbet edebiliriz. Ben olsam ne olur, olmasam ne olur demeyin. Siz çok şeyi ifade ediyorsunuz. Bir ağaç ormanı başlatabilir, bir kuş ilkbaharı müjdeleyebilir. Bir gülüş sıkıntıyı yok edebilir. Bir adım bir yolculuğu başlatabilir. Bir umut ruhu aydınlatabilir. Bir tek insan büyük farklar meydana getirebilir. Unutmayın, her şey bize bağlı. Coşkumuzu kaybetmediğimiz sürece yeni fırsatlar karşımıza çıkacaktır. Başarısızlıktan başarısızlığa koşsanız da her durumda coşkunuzu koruyun. Sonunda başaracaksınız. Asla vazgeçmeyin. Genç bir adam mağarada çok büyük bir hazinenin olduğunu öğrenir. Ama mağaranın girişinde kocaman bir kaya vardır. 5 tonluk, 10 tonluk büyük bir kaya. Alacakaranlıkta evinden çıkar, heyecanla, coşkuyla mağaranın girişine gider ve o kayayı itekler itekler güneş batana kadar, ama kaya kımıldamaz. Evine gider, dinlenir. Sabah alacakaranlıkta tekrar kalkar ve hazinenin olduğu mağaraya doğru yola koyulur. Hazineyi gözünde canlandırabiliyordur. O kayayı itekler, itekler, itekler. Bunu tam 3 yıl, 4 yıl boyunca yapar. Ama kaya bir milim kımıldamaz. Akşam karanlığında evine dönerken İçinden bir parça kopup gitmişti. Morali bozuktu. Artık tükenmiş ve yıpranmıştır. Her şeyden önemlisi inancını yitirmeye başlamıştır. Eve varır varmaz yatar. Sabah alacakaranlıkta aynı saatte kalkar. Bu saatte uyanmaya alışmıştır. Şöyle bir gözünü açar ve düşünür. Gitsem mi, gitmesem mi? Kendini kötü hissediyordu. İçinde buruk bir his vardı. Eğer olsaydı şimdiye kadar olurdu diye düşündü. Ama morali bozuk da olsa, içinde buruk bir his de olsa, inanmıyor da olsa yine de üzerine düşeni yaptı, kalktı ve yola koyuldu. O mağaranın girişine vardığında bir de baktı ki kaya kendiliğinden oynamış. Artık hazineye giden yol açıktı. İçeri girdi, gözlerine inanamadı. İçerideki hazine hayal ettiğinin 3-4 katı büyüklüğündeydi. 3 yıl boyunca bunun hayalini kurmuştu. Bunun için çalışmıştı. Gözlerinden bir damla yaş aktı. Sevmişti. Ama bir yandan da anlam verememişti. Madem kendi açılacak da o zaman 3 yılımı boşuna mı harcadın diye düşündü. İsyan etti. Harcadığı emeğe, zamana acıdı. O anda bir ses duydu. Şu kaslarına bakar mısın? Şu kol kaslarına, şu omuz kaslarına, şu bacak kaslarına bakar mısın? Ne kadar güçlendiğini görmüyor musun? Buna ihtiyacın vardı. Güçlenmen gerekiyordu. Bazı şeyler kötü görünürken iyidir. Hayatta bazı şeyler yaşarsınız, neden yaşadığınızı bir anlam veremezsiniz. Ama bittikten sonra ona neden ihtiyacımız olduğunu anlarız. Başarı öyle kucağımıza gökten inmeyecek. Altın tepside sunulmayacak. Onu aramanız ve kovalamamız gerekecek. Tam yakaladım dediğimizde avuçlarımızdan kayacak. Çalışacaksınız, çabalayacaksınız, ter dökeceksiniz. Zorluklara, başarısızlıklara göğüs germeniz gerekecek. Hayal kırıklıkları yaşayacaksınız. Başarı zannedildiği kadar erken gelmeyecek. Gerçek başarı kimseye zamanından önce gelmemiştir, gelmeyecektir. Bir gecede kazanıldığı zannedilen başarı aslında o kişinin yıllarını vermiştir. 60'lık ünlü ressam bir lokantaya girer. Cebinde parası yoktur ama aldırmaz. Lokantacıya yapacağı portresine karşılık yemek istediğini söyler. Güzelce karnını doyurur. Sonra bir çırpıda lokantacının resmini çizerek masaya bırakır. Kalkarken adam gelir.
Resme bakar beğenir. Güzel ama der lokantacı. Bir dakikada yaptınız bunu, oysa bir saattir yiyorsunuz. Ressamsa bir dakika değil 60 yıl ve bir dakika diye karşılık verir. Bazen birdenbire başarılı olan birisine bakarak ne kadar şanslı, şu dünyanın adaletine bak deriz. Ama döktükleri alın terini, gözyaşını, yaşadıkları hayal kırıklıklarını korkularla, zorluklarla, engellerle kendileriyle olan mücadelelerini görmeyiz. Yola çıkmadan neyle karşılaşırsak karşılaşalım, vazgeçmeyeceğimize karar vermeliyiz. Birçok engelle karşılaşacağımızı peşinen kabul etmeliyiz. Önceden kendimizi hazırlarsak yılmayıp mücadelemize devam ederiz. Altını ateş test eder, güçlü adamları ise zorluklar. Onun için hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz, başaracağız. Büyük hayallerin büyük mücadeleleri vardır. Erken kalkan, geç yatan kaybettiği mala yeniden kavuşabilir. Mücadele istemiyorsan televizyon izlemeye devam et. Mücadelemizi yapalım, başarılı olalım. Yürekten arzulayalım. Yürekten arzulamak her başarının başlangıç noktasıdır. Bir şeyler başarmak istiyorsak hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeden hedefimize ulaşmaya çalışacağız. İnsanların yapamazsın dedikleri, kimseden destek görmediğimiz, mücadelemizle yalnız kaldığımız, dayanmanın sonuç getirmeyeceğini düşündüğümüz zamanlar olacak. Tükendiğini hissettiğimiz, canımızın yandığı günler ve gözyaşları içerisinde uyuduğumuz geceler olacak. Hayatın yükünü omuzlarımızda hissettiğimiz, iyi bir anne ya da baba olamamaktan korktuğumuz zamanlar olacak. Hatalar yapacak, güvendiğimiz dağlara kar yağacak. Bütün veriler aleyhimizdeyken ve elinde durumun daha iyiye gideceği yönünde hiçbir kanıt yokken dahi ilerlemeye devam edeceğiz.
Kazanmak için oyunda kalmalıyız. Başarmak demek sonunu getirmek demektir. Bir yere sıkışıp kaldığımızda, bütün dünyanın bize karşı olduğunu düşündüğümüzde, bir dakika daha dayanacak gücümüzün kalmadığını hissettiğimizde dahi asla vazgeçmeyin. Tam bulunduğumuz yer kara bulutların dağılmaya başlayacağı yerdir. Akıntının tersine dönmeye, suların yükselmeye başlayacağı andır. Sıradan insanlar bir başarı abidesine dönüşebilirler. Sadece çalışıp vazgeçmezlerse zeki olma konusuna takılmayalım. Sıkı çalışmaya, sabıra, kararlılığa güvenelim. Her şeyi yapabiliriz. Eğer yeterince peşinden gidersek bütün gücümüzü ortaya koyalım. Yapabilecek her hatayı yapsanız da denemeye devam edin. Kazanabilmenin tek yolu dayanabilmektir. Gerçek başarı ne kadar yükseğe tırmandığımız değil, dibe vurduğumuzda ne kadar yükseğe sıçradığımızdır. Yenilgiyi kabul etmeyin. Karşımıza ne engel çıktığında şöyle bir silkinin, ben senden daha güçlüyüm. Ona meydan okuyun. Azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Hayatta nerede olursak olalım bizim yerimizde olmak isteyen insanlar vardır. Kendimize acımayı, yakınıp sızlanmayı bırakalım. Şükredelim. Müşterilerimize, işimize, kazancımıza, çevremizdeki insanlara. Her zaman beklenti içerisinde olalım. Bu dünyada milyarlarca insan yaşadı. Adlarını bile bilmiyoruz. Birkaç günlüğüne buradasın. Ondan sonra gideceksin. Hayatın elinden altından kayıp gidiyor. Hayat kısa. Hayatımızı umutsuzluk içinde kendimize acıyarak, şikayet ederek geçirmeyelim. Elimizden gelenin en iyisini yapalım ve inanalım. Yaratıcı en iyi insanla tanışmanı, en iyi anlaşmayı yapmanı ve en iyi işe sahip olmanı istiyor. İnsanların sana yardımcı olmalarını, sana iyi davranmalarını istiyor. Para kazanmanı, zengin olmanı istiyor. Her yönden zenginlik içerisinde yaşamanı istiyor. Yaratıcı senin isteyebileceğinden daha fazlasını sana vermek istiyor. Ama bunu almaya hazır olmalısın. Layık olduğuna inanmalısın. Üzerine düşeni yapmalısın. Öylesine güzel yollarla sana bir yardımcı olacak ki bütün bunlar için şimdiden teşekkür et ve yardımlarını ara. İnanmaya ve güvenmeye devam et. İstemekten hiçbir zaman vazgeçme. Efendim, karışık kitaplardan, karışık sayfalardan okudum. Kendim için okudum. Dinleyen olduysa teşekkür ediyorum.